Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Şöyle kahvaltımı yaptım. Çocuklar okula gitti. Eşim zaten dün dönmüştü. Ben de şöyle bir keyif çayı içeyim Müge'nin karşısında. Bakalım, bakmayacağım diyorum ama biraz önce açtım. Şöyle bir ne var ne yok gözden geçireyim dedim. Takıldım kaldım yine. Şimdi biraz Müge'yi izleyeyim. Bir bardak da keyif çayı içeyim.
Kadındaki de umutlu açsın o kapıyı, bu iddialara bir cevap versin bakalım. Kahraman Bey, o kadar çok arayan var ki sizinle ilgili. Zaten yani elinizde... Beyefendi gitmişsiniz şimdi karınızın yanına savunsanıza, bakın çocuklarınız da gitmişler, kızı da öyle, kız daha 18 yaşında.
Şöyle çayımı içerken biraz Müge'yi izleyeyim. Yine yanlış yere baktım.
Olsa o da 30-40 hali varsa görsün diyeyim ama daha bu çocuk 18 yaşında.
Dikkatim dağıldı. <laughs> Niyeyse kendime bakıyorum bu ara yine arada sırada.
Kızı gelince her yerde Taner'in kızı gibi.
Hani ilk başlarda hep kameraya bakmayı unutup kendime bakıyordum bu şekilde.
Hatta böyle düşünmeyin. Keşke benim kız bunun gibi birine kaçsaydı demiş.
Nasıl çıkıyorum acaba diye.
Evet.
Sonra ben bayağı alıştım.
Ya bak
Kameraya bakıyorum ama bugünlerde yine hissediyorum böyle kendime baktığımı.
kızın
Neyse arkadaşlar, şimdi bütün her yeri havalandırıyorum.
bak seni açıklar Senin kardeşin de Şimdi sonra bir gün ben onlarla
Camlar, kapılar, her yer açık. O yüzden üzerime hırka geçirdim. Ev soğudu çünkü bayağı.
aradım.
Bugün erken kalktım.
Bana dedi ki Ayşe'nin bana itiraf kesmedi
Evi sildim, süpürdüm. İşte ortalığı toparladım ettim derken şimdi işim yok, oturuyorum.
Bana gönder o zaman. İnanın ki göstermedi, göndermedi.
Yalnız biraz sonra işte Müge'den sonra mutfağa geçeriz bakalım sizinle birlikte.
Kur'an kendi zannediyor. Ne itiraf ediyor mu?
Dün biber almıştım, dolma biberi.
Güya kız buradan kaçtım diyor.
Dün yapmadım onu, balık var diye. Bugün artık onu doldururuz.
Bir tane arkadaşıyla Antep'te görüşüyor.
Sonra başka ne yaparız bakacağız.
Evet, şöyle Müge'yi bitirdik. En sonunda mutfağa girebildik. Gerçekten her gün o kadar olmaz dediğimiz şeyler oluyor. İnsanların başına o kadar çok ilginç olaylar geliyor ki Rabbim korusun cümlemizi gerçekten. Rabbim korusun, iyi insanlarla karşılaştırsın. Yani her gün bir şok daha yaşıyorum. Hani olmaz dediğimiz her şey oluyor şu hayatta. Gerçekten çok zor. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın arkadaşlar, öyle diyelim. Bu sabahki olay beni ekstra etkiledi. Bu 70 yaşındaki adam 18 yaşındaki kız 18 yaşında mıydı? Tabii kızı alıkoymuş, hacıyım, hocayım vesaireyim diye. Ya onun etkisinden kurtulamadım. Bu da gerçek değil, yani gerçek olamaz dediğiniz şeyler. Yani Allah herkesi dediğim gibi Rabbim herkesin karşısına iyi insanlar çıkartsın. Bu tarz olayları kimseye nasip etmesin inşallah. Hepimizin çoluğu çocuğu var, kızı var, oğlu var. Fark etmiyor ya. Evlat evlattır sonuçta. Oradaki o anne babanın çığlığı, yalvarışı, yakarışı beni bitirdi gerçekten. Çok üzüldüm.
Öyle işte arkadaşlar. Şimdi normalde şu tencereyi de buradan kaldırmayı unuttum. Normalde bu tencerenin dibine yapacaktım onu. Hani rahat rahat kaynasın diye. Sadece dibine böyle kapatsa yeterdi. Çünkü çok almadım biberi ben. Ama o tencerenin dibini bile kapatmadığı için buna yapmaya karar verdim. Önceden ölçtüm öyle. Normalde dün yapacaktım bu dolmayı. Dün aldım marketten. Buzlukta dolma içim vardı ya, onu dolduracaktım güya bunun içine. Ama o içi dün akşam çıkarttım ben dışarı. Unuttum da dışarıda. Dolaba tekrar <laughs> koymayı unuttum haliyle. Tezgahta unutmuşum. Sabah o yüzden baktım, o dedim kötü olmuştur artık. Çünkü hem buzluktan çıktı. Eridi, bekledi falan. Döktüm onu. Şöyle yeni iç yaptım. Ama domates almayı unuttum. Domatesim yok şimdi bunun üzerine kapatacak kadar. Normalde bir iki tane domates alırım diye düşünmüştüm ama maalesef domatesimiz yok. Biz de ne yaparız? Üzerine soğan koyarız. Kuru soğan. Şöyle diğer tencereye almaya karar verdim dolmaları. Şöyle pirinç arttı. O pirinçleri de böyle sıkma yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Bunlar nasıl bu şekilde <laughs> tutunuyor? İçine un koydum arkadaşlar. Birazcık un koydum. O un da bunları böyle tutunmasını sağlıyor. Bu şekilde pişireceğim. Ama yine de bu tencerede pek sevemedim bunları. Acaba eski tenceresine geriye mi alsam? O zaman sıkmaları koyamayacağım. Nasıl olacak? Neyse bakalım, bir böyle deneyelim de. İşte bunun ortası bir tencerem yok. Diğeri çok küçük. Bu
Vallahi şöyle olmadı. Diğerinde de çok büyük oldu. Şunlar da hep dibe gelmek zorunda kaldı. Bunlar da dipte pişerse açılabiliyor. Çok rahat dağılabiliyor daha doğrusu. O nedenle tekrar eski tenceresine geriye aldım. Bunlar böyle üstte buharda pişerse hiç dağılmıyor. Daha güzel oluyor. Şöyle bu arada domatesim yok demiştim. Kışın pek domates almıyorum. Sadece bunlar için bir iki tane alacaktım ama onu da unutmuşum. Bu durumlarda soğan koyuyorum. Ben de size de böyle bir fikir olsun. Bilenleriniz mutlaka vardır. Bu şekilde de lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu ocağa koyayım. Ondan sonra geliyorum bakalım. Kız bakın nazara geldim. En sevdiğim bardak kırıldı.
Hayırdır inşallah. Vardır bunda da bir hayır diyelim. Yani kırılma şekli çok ilginç. Hani dolaba makinedeki bardakları yerleştiriyordum. Bunu orada birden oraya koyduğum bardak çarptı. Yani çok ilginç kırılma şekli. Hani normalde değmez mi bardak bardağa? Değer. Bu da o şekilde kırıldı. Ben anlamadım. Bunun kırılacağı varmış zaten. Nazar çıktı. <laughs> Neyse. Burada ne yapıyorum? Şöyle kuru yufkalarımı ıslattım. 4 tane yufka. Şimdi biraz ıspanağım kalmış dolapta. Biraz da pırasam kalmış. Şimdi onları ayrı ayrı yemek yapmaya değmez. Çok azlardı zaten. Benim de aklıma böyle bir şey geldi. Şimdi ıspanağı kavuracağım. Pırasayı da kavuracağım. Ondan sonra iki çeşit bir börek saracağım. Bakalım. Geliyorum. Ispanağımı kavurdum. Biraz pırasa da var demiştim. Onu da kavurdum. Ki ben pırasalı böreğe bayılırım. Dolmam da pişti. Hatta şuradan bir tane tadına baktım biraz önce. Bakın bunlar da hiç dağılmadan bu şekilde piştiler ve bunlar da çok lezzetli. Çünkü şeyle beraber piştiği için dolmayla beraber, yani biberin tadı bunlara da geçiyor. O yüzden bunlar da çok lezzetli pişti. Bakın şuradan dolmam <laughs> görünüyor. Soğanları da görünüyor. Öyle bakalım. Birazdan börekleri saracağım. Geliyorum. Şimdi şöyle yufkalar bayağı yumuşadılar. Bakın. Islatıp örtünün üzerine koyunca çok güzel oluyorlar. Şu şekilde. Şuralar birazcık kırılmıştı. Şimdi önce pırasayı yapalım. Şöyle bol bol koyacağım içine. Öyle seviyoruz çünkü.
Bir yandan da İsmail'in kullandığı aracı
Şu şekilde. Bir yandan da televizyonda
bulmaya çalışıyor.
şey var. Neydi? Kadının adını unutuyorum. Gerçeğin peşinde. Ha, Didem. Didem'in programı var. Bir yandan onu dinliyorum. Şöyle. Buralar temiz arkadaşlar. Tezgahın üzerinde sarıyorum. Şöyle ikinciyi de saralım. İki ıspanak, iki pırasa diye ıslattım yufkayı ama
24 Ekim'de kaçtı. 4 Kasım'da
bunlar belki bir gün iki gün daha dursaydı dolapta bozulabilirlerdi artık. Şimdi yemeğini yapsam haftada bir kere anca yedirebiliyorum. Hani ıspanakta, pırasada bu hafta yaptık aslında. Artık birkaç gün arası geçsin de ondan sonra yaparız. Şu şekilde sarıyoruz.
Sesi o kadar dinç çıkmaz. Gülcan Hanım'ın sesi bayağı yerindeydi, gayet yerindeydi yani.
Şimdi ıspanak yapalım.
Bayağı da sevinmiş yani. Bunu bizzat yakın bir akrabasından duydum ben.
O zaman eğer öyleyse vallahi yazıklar olsun.
Şu şekilde ıspanağı da serdim.
4 ay gün aldın 16 yaşında.
Şöyle.
Peki canının istediği yerde
Ispanaktan sanırım 3 tane gelecek. Bir tane daha yufka ıslatmak zorunda kalacağım.
Şimdi önemli bir ihbar almıştık.
Neyse bakalım.
Herhalde o ihbarı birileri yine size uçurdu mu bilmiyorum. Yani seni bu şekilde yayına sen kendi isteğinle mi bağlandın?
Şöyle
Biz mi sana ulaştık?
katlayalım.
Nasıl oldu bu iş?
Sonra yuvarlayalım.
Ben kendi isteğimle bağlandım yayına. Tamam, teşekkür ediyoruz. O zaman bizim yayınlarımızı da babanı da izliyor musun?
Bazen izleyebiliyorum, bazen izleyemiyorum. Şu an izleyemiyorum ama.
Peki ben bir aradan çekileyim, babanla bir iki dakika konuşmak ister misin? Benim sorularımı yanıtlamanı rica edeceğim senden Fatma.
Şöyle bir tane daha ıslatayım yufka.
Tamam. İsmail Bey, bir kızınla konuş canım. Babam gözyaşı döküyor kaç gündür Fatma. Konuşuyor musun?
Önceki günkü videomda yoğurt mayalamıştım arkadaşlar.
Sen iyisin değil mi? Yani şu anda çünkü şöyle İsmail'le beni duyuyor mu?
Onu size göstermeyi unuttum.
İsmail'in Emrah'a tüm soru
Şimdi dolaptan çıkarınca aklıma geldi. Dedim göstereyim. Bakın birinci kavanoz bitti.
Demiş ki değil mi Emrah'cığım?
Şimdi şu ikinci kavanozu da çıkarttım.
Ablana söylemiş. Ne söyledi? Bir dinle bakayım ablanın ne dediğini Fatma.
Bölmeden sizle paylaşayım dedim. Gördünüz mü nasıl güzel, nasıl güzel. <laughs> Şimdi şöyle bir tane yufka daha ıslattım. Sonra diğerleri de burada.
Duydun mu Fatmacığım?
Şöyle bir önceki kavanozda kalan son yoğurdu da şöyle yağla karıştırdım.
İsmail'i alabilir miyim?
Birazdan üzerlerine süreceğim.
Fatma sen Emrah'ın eşini Fatma'nın odasına.
Şu yufka biraz daha yumuşasın. Onu da saracağım. Ondan sonra üzerine bu karışımı sürüp çörek otu da döküp fırına göndereceğiz bakalım birlikte.
Oğlunu görürsünüz diye tehdit ediyor. Hoşuna yürüyor Fatma'nın.
Şöyle hemen son kalan böreğimizi de sardım.
Bir daha söylesin.
Şu şekilde hemen yoğurdunu da dökelim üstüne.
Sen cesaretli bir kız daha görmedim diyor.
Şu şekilde.
Evet.
Şu şekilde. Şöyle ayıralım da yapışmasın. Şöyle artık bir de fırçayla her tarafına da bulaştıralım. Son kalanı da.
Nereye götürdün çocuğu? Yani
Şimdi son olarak da şöyle çörek otu da dökelim.
bir şey söyleyeyim mi bak? Fatma'yı suçlama. O daha çocuk. Sen kendine bak, sen kendine hakim olacaksın. Karın hamile. Sen 35 yaşındasın. Babası yaşındasın onun.
İsmail, aranızda 25 yaş fark var ya. Ne 25'i ya? 35.
Allah ıslah etsin ya.
20 yaş fark var yani.
Çoluğumuzdan çocuğumuzdan uzak etsin böyle insanları.
20 çok büyük yani, 5 tane çocuğum var yani. Bir daha yeni doğmuş. Peki karına ne zaman söyledin?
Vallahi insan demeye bile çekiniyorum bazen böylelerine.
Gülcan'a? O da
15 yaşında ya çocuk.
annene söylediğin gün söyledin. Peki beraber annenin yanına, karının yanına gittiniz mi?
Of.
Hayır. Sizin çok yakın bir akrabanız öyle söylemiş. Yani ayın 24'ünden pardon Kasım'dan şeye kadar, Aralık'a kadar sürekli oradaymışsınız yani neredeyse.
Şimdi hemen fırına gidelim. Şöyle göstereyim. Sonra hemen fırına.
Evindeymişsiniz.
Şöyle fırına gitsin. Şöyle fasulye de kavuralım. Çaylık bir şey yapalım dedik. Dolmamız var, böreğimiz var. Bir de fasulye kavurması yapayım dedim. Şöyle severiz biz bunu. Çocuklara göre artık çay demlerim ya da çorba ısıtırım. Bu şekilde karnımızı doyururuz bakalım. Çok şükür. Böreğimiz çıktı arkadaşlar. Bakın mis gibi, nar gibi kızarmış. Çok da güzel oldu. Şimdi üzerine ben bunun nemli bez örteceğim. Hani örtmeden de olur. Bakın çıtır çıtır. Çok güzel. Öyle dediğim gibi hani biraz yumuşak olmasını istiyorsanız biraz nemli bez örterseniz hani yumuşar. Hani örtmezseniz de çıtır kalır. Tercihe bağlı tabii ki o. Böyle arkadaşlar ben şimdi bunu çıkarttım. Yemeğim de pişti. Fasulyem de kavruldu. Bir market yapıp geleceğim. Salata malzemem kalmamış evde. Onları alıp geleyim bakalım. Hadi beraber gidelim sizinle. Şöyle gidip gelelim hemen markete. Şuradan parktan doğru geçelim. Ben tam kapıdan çıkarken oğlum geldi. Eve. Anne mis mis kokular geliyor. <laughs> Yavrum benim. Çok acıkmış demek ki bugün okulda. Dolma en sevdikleri zaten. Öyle hemen şu markete gidip geleyim bakalım. Salata malzemem bitmişti evde. Yani marul, havuç, mor lahana falan alacağım. Görüşürüz. Şöyle Mopaş'a gideceğim bugün. Mopaş'ın sebzeleri çok güzel oluyor. Hemen alıp gelelim.
Şöyle bölüyorum ikiye.
Olur. Şunlar neli?
Birisi güllü, birisi pekmezli.
Ha, güllü demiş.
Güllü, evet.
Tamam. Ben ondan istiyorum ya, pekmezliden. Tam evden çıktım. Kızım bu cevizli sucuktan istedi. Aslında ben yapıyorum ama bundan. O çok canım çekti, hani alır mısın deyince dedim birazcık alayım ben yapana kadar. Şöyle bir eksik var mı diye bakayım aynı zamanda.
Yok, daha henüz buradan yeni almıştım ben. O yüzden bunu ödeyip çıkalım hemen. Böyle kuru yemişten çıktım. Mopaş'a geldim. Şöyle bakalım. Marul bu taraftaydı. Limonum var gerçi de. Limon 22,90 olmuş. Marul yine aynı 8,90. Patates ne kadarmış? Soğan 19,90 mı? Ha, beyaz soğan 19,90 diyor. Kırmızı soğan da öyle. 11,99 patates. Ay neyse, şuradan bir tane marul seçeyim ben. Havuç aldım. 8,99 o da. Marul aldım. Sonra kırmızı lahana aldım. 9,99 kilosu. Vallahi şu ıspanakları, pırasaları gördükçe alasım geliyor ama yemiyorlar ki anam. Vallahi yemiyorlar. Yani üst üste yemiyorlar. Normalde 2-3 gün arayla pişirirsiniz değil mi? Haftada bir kere anca. Şuradan karnabahar alayım bir tane. Yarın pişiririz. Domates 30 TL. Biber 15. Şu domates 25. Salatalık 19. Nar 25'e düşmüş. Geçen hafta 30'du burada. Mandalin var evde. Narı artık yarın pazardan alacağım bakalım. Neyse geçelim hadi kasaya doğru. Neyse biraz da marketin içinde dolaşalım bakalım var mı ihtiyaç. Terliklere bakın. Şunlar çok tatlı. Ne kadarmış? 62,95, 74,95. Benim bardakları her yerde görüyorum. Bakın. Şunlar Elifciğimin bardakları. Ben de onları seviyorum. Şunları da seviyorum da bunlar biraz ağzı kalın, böyle ağız kısmı. O yüzden sevmiyorum çok fazla onları kullanmayı. Burada da varmış böyle bir şeyler. Ne kadarmış şu tahta kaşıklar? 32,99 mu? Şurada hep aynı şeyler var. Neyse hadi gidelim artık ya. Vallahi üşüdüm. Çok soğuk dışarısı. Ne kadar ablacığım?
Lan niye söylemiyorsun?
Şöyle vereyim mi?
Nereye aradın bana?
Evet arkadaşlar, eve geldim. Şöyle hemen aldıklarımı yerleştirmeden size de göstereyim. Şöyle dedim ya, kızım tam böyle evden çıktım. Anne dedi şu cevizli sucuktan alır mısın dedi. Ondan aldım. Şöyle iki parça bu. Aslında bütün bir büyük parçaydı da ikiye böldüler. 21,73 tuttu. Bundan yapıyorum aslında ben, çok güzel de şimdi canı çekmiş diye aldım.
Şöyle A101'e girdim gelirken şekerimin az olduğu aklıma geldi. Şeker aldım 2 kilo. Ne kadardı? 47 idi galiba 2 kilosu. 47 miydi? Vallahi yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeydi ama faturasını da atmışımdır herhalde. Şöyle Mopaş'a gittim. Mopaş'tan şöyle mor lahana aldım. 10 lira kilosu, 5.35 tutmuş. 5.37. Şöyle kırmızı pancar aldım. Ben bunun yoğurtlusunu çok seviyorum biliyorsunuz. 8.40. Şöyle karnabahar aldım. Kilosu 15 lira. Bu da tam 1 kilo mu gelmiş? 15.89 gelmiş. Kilosu 15.99. Bu da 15.89 gelmiş. Şöyle havuç aldım. Havuçun kilosu da 9 liraydı. Bu da 9.49 tutmuş. Öyle şöyle bir tane de marul aldım. Bu da 9 TL'ydi. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi salatamızı yapalım. Yemeğimizi yiyelim. Dediğim gibi ben Meral'e çıkacağım.
Evet arkadaşlar, şöyle yemek yendi. Mutfak toplandı. Ben şimdi Meral'ciğime çıkıyorum. Şöyle börek aldım biraz ona da. Hadi bakalım, orada görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şöyle çayımla beraber sizlere selam vereyim istedim. Kapanışa geldim artık. Bugünlük videonun sonuna geldik. Şimdi 3 kız kardeş var. Bir taraftan onu izliyoruz. Birazdan kalkacağım, eve geçeceğim. Öyle bakalım. Arkadaşımın da selamları var sizlere. İnşallah yarınki videoda tekrardan görüşmek nasip olur. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum hanımlar. <laughs> Hoşçakalın.